Arkadaşlar öbür videoda <clears throat> 10 dakikayı süre 10 dakikaydı. Yani süre 10 dakika olmuş. O yüzden video yarıda kesildi arkadaşlar. Ben şimdi kaldığımız yerden videoya devam etmek istiyorum. Hadi başlayalım.
Ve çantasından bir kağıt çıkarıp bir şeyler yazmış. Adama götürmesi için garsona vermiş. Garson kağıdı adama vermiş. Adam bir bakmış ki şöyle yazıyor. Bayım, eğer garajınızda son model bir BMW, banka hesabınızda 10 milyon ve bacaklarınızın arasında da 20 santimetrelik bir sikiniz varsa gönderdiğiniz şişeyi zevkle kabul ederim. Mete bunları okuduktan sonra bir an durmuş. O da bir kağıt çıkarıp bir şeyler karalamış ve garsona vermiş. Karıya götür bunu demiş. Garson notu götürmüş, sarışın afet kağıdı açmış ve aynen şöyle yazıyor. Sadece bilmeni istedim, benim garajımda bir Ferrari Testarossa, bir BMW 850 il ve bir de Mercedes 560 Sel var. Banka hesabımda ise tam 30 milyon dolar var. Ama senin gibi muhteşem bir kadın için bile 30 santim kestirmeye hiç niyetim yok. Onun için şişeyi geri gönder.
<laughs> 30 santim bile kestirmeye gerek yok. O yüzden işe gerek. Abi orasını anlamadım ben ya pek. Neyse.
Bir gün şah ve vezir ova çıkar. Biraz gezdikten sonra 40 guldur ile karşılaşırlar. Guldurlar sizi öldüreceğik ya da sikip bırakacağız değer. Vezir şaha, şahım, koy siksinler. Onsuz da hiç kimin haberi olmayacak değer. Şah razılaşar ve 40 dene guldur şahı siker. Sıra vezire geler, 39 dene guldur veziri siker ve sıra 40.'ya çatanda sikmekten vazgeçer. Yok ben seni öldüreceğim değer, nece yeni öldüreceğim, biz senle şart kesmişik. Yok hemen seni öldüreceğim. Vezirin beyni çöner, tezele, sikçi hak gedek, guldur sözünden dönmez, tez ele geçti la. Beynimi sikme, değer vezir, ama guldur yene sikmez. Esebleşen vezir kılıncı eline alıp 40 gulduru da şiş kababına çevirer. Bunu gören şah değer, ayoz durak, bunu niye bayaktan elemirsen? Götüm dağıldı sikilmekten. Vezir başını şaha çevirip gururlu bir şekilde, şah sağ olsun, benim neyimi sikirler siksinler, beynimi sikmesinler değer.
Değer, değer.
Değer. Eğer. Her neyse arkadaşlar, bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir videoyu. Abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın.